Lezzetçiden tariflere hoş geldiniz. Tatar mutfağından olup Eskişehir'e mal edilen yöresel bir lezzeti Eskişehir'in meşhur tava lokumu tarifiyle bugün sizlerle beraberim. Hamurunun yumuşacık olmasından lokum çok kabardığı için tavaya dizilerek fırında pişirilmesinden dolayı da tava lokumu adını alan bu enfes tarifimizin hamuru için arkadaşlar 2 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 paket instant maya ya da yarım paket yaş maya, 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, yaklaşık 6,5-7 su bardağına yakın una, içine koyacağımız harcı içinde 300 gram dana kıyma, büyükçe bir tane kuru soğan, bir tane haşlanmış ya da çiğden patates, 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber ve pul bibere, ayrıyeten 2 yemek kaşığı tereyağı artı yarım çay bardağı sıvı yağına ihtiyacımızın olacağını belirterek hamurunu hazırlamayla başlayalım. Yoğurma kabımızın içerisine önce ılık suyumuzu, ılık sütümüzü, toz şekeri ve mayayı alalım. Mayanın aktif hale gelip çalışabilmesi için eriyinceye kadar karıştıralım. Maya eriyince yarım su bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz ve unumuzu da azar azar ekleyerek hafif ele yapışan yumuşacık bir hamur yoğurmaya başlayalım. Undan una değişiklik gösterebileceği için önce 6,5 su bardağı unu koyup kontrollü bir şekilde yeterli gelmezse ayırdığımız yarım su bardağı unu da ilave edelim. Ayırdığım yarım su bardağı unu da ilave ettim. Toplamda 7 su bardağı un kullandım ama dediğim gibi undan una değişiklik gösterebilir. Mayalı hamur yoğrulmayı çok seven hamur olduğu için üşenmeden 5-6 dakika boyunca güzelce hamurumu yoğuruyorum.
Hamurumu güzelce yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, hafif ele yapışan bir hamur. Üzerini kapatalım. Ilık bir yerde hamurumuz iki katı oluncaya kadar mayalanması için bırakalım. Hamur mayalanırken biz de iç harcımızı hazırlayalım. Kabuklarını soyduğumuz bir tane kuru soğanı rendenin eğri tarafından rendeleyelim. Haşlanmış olan patatesi de yine rendemizin iri tarafından rende yapalım. Eğer çiğden koyacaksanız başka bir kaba rendeleyip suyunu sıktıktan sonra kabınıza ekleyebilirsiniz. Kıymayı, tuzu ve baharatları da ekliyorum. Ve iç harcımı güzelce karıştırıyorum. Birer tatlı kaşığı kadar baharat kullandım. Ama sizler damak tadınıza göre baharat miktarını artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Tamamen arzunuza kalmış. Harcımı güzelce karıştırdım. Hamur iki katı mayalandı. Elinizde ya da benim yaptığım gibi bir hamur karıştırıcı ile birkaç kere karıştırıp havasını hamurunuzun alın. 2 yemek kaşığı tereyağımı eritmiştim arkadaşlar. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağını da ekledim. Üzerine sürmek için bir 3-4 yemek kaşığı kadar ayırdım. Gerisini büyükçe bir tepsinin kenarına döktüm. Mayalı hamurumdan mandalina büyüklüğünden biraz daha küçük parçalar kopartıyorum. Elimi hafif yağlayarak bezelerimi yuvarlak hale getirip iyice her tarafını yağ buladıktan sonra tepsime bu şekilde yerleştiriyorum. Bütün hamurum bitince bir 15-20 dakika yine mayalanması için tepside bu şekilde bırakıyorum. Bu aşamalar önemli arkadaşlar. Bekleme aşamalarına dikkat edersek çok daha güzel sonuç alırız tarifimizden. Evet, bir 15-20 dakika bu şekilde tepsinin içerisinde bütün bezeler yine biraz daha gördüğünüz gibi mayalandı. Tezgahımın üzerine bezelerimden alıyorum. Çok fazla inceltmeden elimle hafif ortasını bastırarak açıyorum. Hamur oldukça yumuşak ve güzel bir hamur. Çalışması da o kadar zevkli ki anlatamam arkadaşlar. Ve ortalarına birer tatlı kaşığı kadar kıymalı harcımdan yerleştiriyorum. Dediğim gibi yumuşacık bir hamur.
Harcımı yerleştirdikten sonra bezelerimi kapatıp yuvarlıyorum. Ve katladığım bölüm tepsimin alt tarafına gelecek şekilde fırın kağıdı serdim. Tepsimi yarım parmak aralık olacak şekilde yerleştiriyorum. Bütün bezelerimin harcını koydum. Geriye ayırdım yağımı da üzerlerine bezelerimin her tarafına gelecek şekilde bolca sürüyorum. Yağ sürdükten sonra tepsi mayası için bir 15 dakika mayalanmaya bırakıyorum. Dediğim gibi bekleme aşamalarına dikkat edelim ki tarifimiz de güzel olsun. Evet, bir 15 dakika kadar tepsi mayası geldi. Önceden ısıtmış olduğum 190 derece fırına üzerleri kızarıncaya kadar gönderiyorum. 25 dakika gibi bir sürede piştiler. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Üzerleri kızarınca çıkartabilirsiniz. Fırından çıkarttıktan sonra üzerleri sert olacak, endişe etmeyin. Bir 5-6 dakika sonra yumuşacık olacaklar. Şu anda mutfağıma mis gibi bir koku sardı arkadaşlar. İnanılmaz bir koku, anlatamam. Ve tepsisinde 5-6 dakika dinlendirdiğim tava lokumları yumuşacık oldu. Hemen bir tanesini alıp sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten arkadaşlar adı gibi lokum yumuşaklığında, tadı ise inanılmaz lezzetli. Denemenizi ve bu güzel lezzeti tatmanızı isterim. Asla pişman olmayacağınız bir tarif. Yanına ister çay, isterseniz ayran yapın ve soğutmadan bu yöresel lezzetin tadına bakın derim. Tarifimi, videomu beğendiyseniz ve yeni tariflerimden de haberdar olmak isterseniz abone olduktan sonra yanındaki zili aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Tarifi deneyecek olanlara ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Bir sonraki tarif ve videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.